Ali Serter'le bugünün gündemi. Aday olma gibi bir derdim yok sözlerine açıklık getirdi. Anayasadan muradımız kendimize alan açmak değil dedi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Bizim yeni anayasadan muradımız kendimize alan açmak, bireysel menfaat sağlamak, kendimizi bir yerlere taşımak değil. Bunu bir defa önceden açıklayayım. Biz yeni anayasayı Tayyip Erdoğan için değil, seksen altı milyon için istiyoruz. Bizim derdimiz var. Muhalefetse bizi sürekli şahsına yeni bir yol açmak için yeni anayasa istiyor şeklinde itham ediyor. Bunun kesinlikle bir tuzak olduğunu ifade etmem lazım. Milletim beni belediye başkanı yaptı, başbakan yaptı, cumhurbaşkanı yaptı. Milletimiz bizi nerede görmek isterse biz de orada olduk. Sayın Bahçeli'nin şahsıma yönelik sözleri için teşekkür ediyorum. Gerçekten büyük memnuniyet duydum, onore oldum. Sayın Bahçeli tecrübesiyle, birikimiyle Türk milliyetçiliğinin aksakalıdır.
Başkan Erdoğan yeni sivil ve kapsayıcı bir anayasanın gerekliliğine dikkat çekti. Geri adım yok mesajı verdi.
Yeni ve sivil bir anayasa bizim milletimize verdiğimiz bir söz. Bundan geri adım yok. Görevlendirdiğimiz ekip inşallah çok titiz bir çalışma yapacak. Şu an itibarıyla siyasi çıkarların ötesinde ülkemizi Türkiye yüzyılına taşıyacak uzun soluklu bir anayasayı ülkemize kazandırmak istiyoruz. Bu konuyla ilgili de on bir arkadaşımızı görevlendirdim. Önümüzdeki günlerde inşallah bu çalışmaları başlatacaklar. Diyoruz ki gelin millete verdiğimiz sözü beraberce yerine getirelim. Çünkü anayasa bir partinin değil, milletin tamamını kapsayan bir toplumsal sözleşme niteliğindedir. Bu yüzden en geniş mutabakatı burada arıyoruz. Maalesef C H P'nin her zamanki istemezük yaklaşımı bu işte de kendini gösterdi.
Enerji konusu da gündemindeydi. Yeni müjdeler yolda dedi.
Türkiye artık yalnızca enerji ithal eden bir ülke değil, enerji keşfeden ve potansiyel olarak ihraç edebilecek bir ülke konumuna gelmiştir. Enerji geçiş hatlarının da merkezinde yer alan ülkemiz, doğalgaz üretimimizin artmasıyla sadece geçiş rotası değil, fiyatlandırmanın, depolamanın ve ticaretin yapıldığı bir merkez haline de gelecektir. Türkiye'yi enerji alanında tarihi müjdelerle tanıştıran bir iktidar olarak yeni müjdelerimiz olacak. Vakti zamanı ve sırası geldikçe bu stratejik alanla ilgili müjdelerimizi milletimizle paylaşacağız.
Başkan Erdoğan genç nüfusun azalması konusundaysa ayrı bir parantez açtı. Doğurganlığın artması gerektiğini anlattı.
Nüfus meselesi asla ihmal edilmemesi gereken stratejik bir konudur. Bunu hafife almamak gerekir. Ekonomik ve sosyal destek projelerimizi artırarak devam ettireceğiz. Azalan doğum oranlarının emek piyasasında daralma, sosyal güvenlik sistemine yük ve üretim kapasitesinde düşüş gibi zincirleme sorunlara neden olabileceğinin farkındayız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, üç Haziran'da yapılacak Meclis Başkanlığı seçimi öncesinde siyasi partiler turuna çıkıyor. Kurtulmuş bugün AK Parti ve C H P'yi, pazartesi günü de DEM Parti, İYİ Parti ve Yeni Yol Partisi'ni meclisteki gruplarında ziyaret edecek. Meclis Başkanı'nın bugün ilk randevusu saat on dörtte C H P ile olacak. Ardından da AK Parti grubuyla bir görüşme yapacak. Kurtulmuş, çarşamba günü de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti. Görüşmelerde Meclis Başkanlığı seçimi, Terörsüz Türkiye süreci, Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu başlıkları ele alınacak. Sürece dair devam eden tartışmalarla ilgili meclise düşen görev, sorumluluklar görüşmelerde ele alınacak başlıklar arasında. DEM Parti Meclis grubunu ziyaretinde Kurtulmuş'u eş genel başkanlar Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan'la Meclis Grup Başkan Vekilleri Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Sezai Temelli karşılayacak. Türkiye, Suriye ve Ürdün DAEŞ'le mücadelede ortak birim kurdu. Eskişehir birinci Hava Jet Üssü'nde gerçekleşen Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısında kaynaklar terör örgütü DAEŞ'le mücadelede Şam'da yeni bir birim kurulduğunu bildirdi.
Daha önce DAEŞ terör örgütüyle mücadele için beş ülke tarafından ortak bir harekat merkezi kurularak çalışmalara başlanması kararı alınmıştı. Suriye yeni hükümetinden koordinasyon biriminin Şam Suriye'de görev yapması yönünde davet alınmış, Türkiye, Suriye ve Ürdün'den müteşekkil koordinasyon birimi on dokuz Mayıs tarihinde Suriye'de göreve başlamıştır. Biz de koordinasyon birimi için personel görevlendirmesini yaptık.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları terör örgütü S D G'nin tasfiye sürecinin dikkatle takip edildiğinin altını çizdi.
Suriye'de tek bir silahlı yapı olarak sadece Suriye ordusunun bulunması gerektiği ve S D G terör örgütünün Suriye ordusuna entegrasyonu konularında tutumumuz değişmemiştir. Süreçte aksamalar, gecikmeler olsa dahi sonuç değişmeyecektir. Tekrar hatırlatmak gerekir ki Suriye'de ademi merkeziyetçi, ayrılıkçı gündemlere Suriye yönetimiyle işbirliği içinde müsaade edilmeyecektir.
Öte yandan haftalık basın bilgilendirme toplantısında terörle mücadelede gelinen son durumda ele alındı. DEM Parti geçtiğimiz hafta muhalefetle başlayan Terörsüz Türkiye turunu M H P ve AK Parti ziyaretleriyle tamamladı. Toplam yedi parti ziyaret edildi. Görüşmelerde İmralı'ya gerçekleştirilen son ziyaretle P K K terör örgütünün kendini feshetmesi kararı ayrıntılı olarak masaya yatırıldı. Siyasi partilerle meclisin üstleneceği rol kapsamlı biçimde değerlendirildi. DEM heyeti sürecin sağlıklı ilerlemesi için meclis çatısı altında tüm siyasi eğilimlerin temsil edileceği ve demokratik uzlaşı arayışını kolaylaştıracak tam yetkili bir komisyon kurulması önerisini muhataplarına iletti. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu önerisine destek geldi. DEM Parti heyeti yapılan ziyaretlerle ilgili partinin yetkili kurullarını önümüzdeki günlerde bilgilendirecek. Özellikle yeni anayasa konusu DEM Parti'nin öncelikli gündem başlığı olacak. Partinin hukukçu kurmayları görüş ve önerilerde bulunacak. Eş başkanlar ve grup başkan vekillerinden oluşan DEM Parti heyeti, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u da ziyaret etmeyi planlıyor.
AK Parti yeni anayasa çalışmalarına hız verdi. Oluşturulan komisyon ilk toplantısını dört Haziran'da yapacak. Başkan Erdoğan yeni anayasa için komisyon kurulması talimatını vermişti. Son Merkez Karar ve Yürütme Kurulu toplantısında on kişilik komisyon belirlendi. Komisyon, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında çalışmalarını yürütecek. Genel Başkan Vekilleri Efkan Ala, Mustafa Elitaş, Grup Başkanı Abdullah Güler, Grup Başkan Vekilleri Özlem Zengin, Bahadır Yenişehirlioğlu, Muhammed Emin Akbaşoğlu ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı ve Ali İhsan Yavuz yer alıyor komisyonda. Komisyon ilk toplantısını dört Haziran Çarşamba günü külliyede yapacak. Başkan Erdoğan ben de vaktim oldukça katılacağım demişti M Y K toplantısında. Programı uygun olursa Erdoğan da ilk toplantıya katılacak. Yol haritası belirlenecek. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı'nın başkanlığında dört ayrı çalıştay düzenledi. Hem konunun uzmanı hukukçular hem akademisyenler ilgili S T K'lar görüş ve önerilerini ilettiler. Geçmişte mecliste oluşturulan Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışması da masada. AK Parti bugüne kadar yapılmış tüm çalışmaları değerlendirerek yeni ve sivil anayasa için yol haritasını belirleyecek. Uzmanlardan oluşan bir komisyonun daha kurulması da planlar arasında.
İstanbul'un yolsuzluk sarmalına mahkum edilmesi büyük bir yaradır dedi. İ B B'ye yönelik yolsuzluk operasyonuna gönderme yaptı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümünde mesaj yayımladı. Fethin ruh ve şuurunu anlayamayan kişilerin rövanş almak amacıyla kuyruğa girdiklerini söyledi. Tüm menfur çabaların boşuna olduğunu vurguladı ve ekledi.
Dünyaya açılan tarih, kültür ve kardeşlik penceresi olan İstanbul'un derin ve çetin mahiyetli hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına mahkum edilmesi, milli yürekleri acıtan büyük bir yara olarak karşımızdadır. Fethin akıl, ahlak ve manevi mirasıyla taban tabana çelişen bugünkü ıstıraplı dönemin geride kalması, kahırdan lütufların doğması inanıyorum ki mukadderdir. İstanbul'a vurulan zincirler beş yüz yetmiş iki yıl evvel nasıl kırılmışsa, bugünkü habis kuşatmada aynı şekilde kırılacaktır.
M H P lideri Bahçeli, İstanbul'un fethiyle Doğu ile Batı arasındaki dengenin bozulduğuna dikkat çekti.
İstanbul'un fethiyle hak nail, haram zail olmuştur. İnsanlığın kader haritası, tarihsel akışın ana rotası değişmiştir. Fatih Sultan Mehmet sadece kılıçla, sadece topla, sadece yaklaşık yetmiş bini bulan kahraman askeriyle değil, sabrıyla, sağduyusuyla, taşıdığı emsalsiz misyonuyla, sahip olduğu derin fikir, yüksek ahlak, alim vasfı, tutkulu hükümdarlık özelliğiyle İstanbul'u Türk milletiyle buluşturmuştur. Fetih dinamiktir, süreçtir, süreklilik içinde tarihsel mizan ve milletin müdavim ve müdahalesiyle canlıdır, sonsuza kadar da öyle kalacaktır.
Türkiye, Suriye ve Ürdün DAEŞ'le mücadelede ortak birim kurdu. Eskişehir birinci Hava Jet Üssü'nde gerçekleşen Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısında kaynaklar terör örgütü DAEŞ'le mücadelede Şam'da yeni bir birim kurulduğunu bildirdi.
Daha önce DAEŞ terör örgütüyle mücadele için beş ülke tarafından ortak bir harekat merkezi kurularak çalışmalara başlanması kararı alınmıştı. Suriye yeni hükümetinden koordinasyon biriminin Şam Suriye'de görev yapması yönünde davet alınmış, Türkiye, Suriye ve Ürdün'den müteşekkil koordinasyon birimi on dokuz Mayıs tarihinde Suriye'de göreve başlamıştır. Biz de koordinasyon birimi için personel görevlendirmesini yaptık.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları terör örgütü S D G'nin tasfiye sürecinin dikkatle takip edildiğinin altını çizdi.
Suriye'de tek bir silahlı yapı olarak sadece Suriye ordusunun bulunması gerektiği ve S D G terör örgütünün Suriye ordusuna entegrasyonu konularında tutumumuz değişmemiştir. Süreçte aksamalar, gecikmeler olsa dahi sonuç değişmeyecektir. Tekrar hatırlatmak gerekir ki Suriye'de ademi merkeziyetçi, ayrılıkçı gündemlere Suriye yönetimiyle işbirliği içinde müsaade edilmeyecektir.
Öte yandan haftalık basın bilgilendirme toplantısında terörle mücadelede gelinen son durumda ele alındı. Doğalgaz Üretim Platformu Osman Gazi, Başkan Erdoğan tarafından Karadeniz'e uğurlandı. Osman Gazi Yüzer Üretim Platformu geçtiğimiz yıl Çanakkale'de bulunan bir tersanede yenileme faaliyetleri kapsamında kuru havuza alınmıştı. Çalışmalar tamamlandı. Yüzer Doğalgaz Üretim Platformu Karadeniz'e doğru yola çıktı. İstanbul'un fethinin yıl dönümünde de Boğaz'dan geçti. Osman Gazi gemisinin geçişi dolayısıyla İstanbul Boğazı'ndaki transit gemi trafiği çift yönlü olarak askıya alındı. Platform, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar tarafından Dolmabahçe Sarayı'ndan Karadeniz'e uğurlandı. Boğaz geçişi yaklaşık on bir saat süren Osman Gazi'nin bir Haziran'da Filyos Limanı'na yanaşması planlanıyor. Öte yandan Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasında doğalgaz üretimini iki katına çıkaracak platform yirmi yıllık görevine iki bin yirmi altıda başlayacak. Toplam iki yüz doksan sekiz buçuk metre uzunluğa, elli altı metre genişliğe ve yirmi dokuz buçuk metre derinliğe sahip olan platformun yüz kırk kişilik personel kapasitesi bulunuyor. Platformda işlenen doğalgaz bu hat üzerinden karaya ulaştırılarak kullanıma hazır halde ulusal şebekeye verilecek. Osman Gazi'nin devreye girmesiyle Karadeniz'deki mevcut doğalgaz üretimi iki katına, yani günlük yirmi milyon metreküpe çıkacak. sekiz milyon hanenin doğalgaz ihtiyacı karşılanacak. Dini yayınlar incelenecek. Sakıncalı olduğu tespit edilen mealler toplatılacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuya ilişkin kanun teklifinin ilk yedi maddesi kabul edildi. Kanunda yapılan değişiklikle Din İşleri Yüksek Kurulu resmi kurumlarca incelenmesi talep edilen dini yayınları inceleyecek ve mütalaa verecek. Kurul, ilgili birim, kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparak namaz vakitleriyle dini gün ve geceleri tespit ve ilan edecek. Bunun için gerekli çalışmaları yürütecek.
Din İşleri Yüksek Kurulu, Kur'an-ı Kerim meallerini başkanlıkla diğer kamu kurumları, özel kişi ve kuruluşların talebi üzerine veya resen inceleyecek ya da incelettirecek. Yapılacak inceleme sonunda İslam dininin temel nitelikleri açısından sakıncalı olduğu kurul tarafından tespit edilen meallerin imha edilmesine karar verilecek. Yayının internet ortamında yapılması halinde yargı merci bu yayınla ilgili olarak içeriğin çıkarılması ve veya erişimin engellenmesi kararını verecek. Kurulun onay ve mührü bulunmayan musaflar sesli, görüntülü ve elektronik ortamda hazırlanan Kur'an-ı Kerimler basılamayacak ve yayınlanamayacak. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü yazılı, görsel, işitsel ve dijital medya vasıtasıyla toplumu din konusunda aydınlatacak. Teklifle hac ve umre hizmetlerinin yürütülmesini düzenleyen hüküm yeniden düzenleniyor. Buna göre hac ve umre seyahatleriyle ilgili iş ve işlemlerle hac ve umre hesabından yapılan bütün harcamalar her yıl hac mevsimi sonunda Cumhurbaşkanlığınca görevlendirilecek denetim elemanları tarafından denetlenecek. İ B B'deki yolsuzluk soruşturmasında üç isim daha itirafçı oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında Eyüp Subaşı, Güngör Gürman ve Kabil Taşçı, örgüte üye olmak, rüşvet vermek ve ihaleye fesat karıştırmak suçlarından tutuklanmıştı. Soruşturma kapsamında dikkat çekici bir gelişme yaşandı. Etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak isteyen üç isim savcılığa ek ifade verdi. Subaşı, Taşçı ve Güngör itirafçı oldu. Hakimlik üç şüphelinin adli kontrol tedbiri uygulanarak tahliyelerine karar verdi. Böylece soruşturmada itirafçı sayısı sekize yükseldi. C H P'nin yayın organı Halk T V, DEM Parti'nin Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret edeceğini iddia etti. DEM Parti Genel Merkezi'nden yalanlama geldi. DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ile Tuncer Bakırhan'ın yolsuzluk soruşturması kapsamında Silivri'de tutuklu bulunan İmamoğlu'nu ziyaret edeceği iddia edildi. DEM Parti yazılı açıklamayla iddiaların gerçeği yansıtmadığını duyurdu. Yapılan yazılı açıklamada eş genel başkanlarımızın Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret edeceği yönünde bir bilgi basına yansımıştır. Henüz bu yönlü netleşen bir planlamamız yoktur denildi. Bayram sonrasında bu yönlü planlama yapıldığında ayrıca bilgilendirme yapılacaktır ifadelerine yer verildi. İstanbul Emniyetinden DAEŞ'e geçit yok. Örgütün Almanya yapılanmasıyla irtibatlı iki kişi yakalandı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yapılan teknik ve fiziki takip sonucu örgüt propagandası yaptığı tespit edilen ve örgüt mensuplarının kullandığı mesajlaşma uygulamalarını kullanan kişileri tek tek tespit etti. Almanya'da DAEŞ'e yönelik düzenlenen operasyonlarda gözaltına alınan şüphelilerle bağlantılı olduğu belirlenen kişilere de ulaşıldı. Operasyonun düğmesine basan ekipler sabah saatlerinde gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda iki şüpheliyi gözaltına aldı. Baskınlarda çok sayıda dijital materyale ve toplatma kararı bulunan yasaklı yayınlara el konuldu.
otuz Haziran'da görülecek şaibeli kurultay davası öncesi gözler Kemal Kılıçdaroğlu'na çevrildi. Kulislerde otuz sekizinci olağan kurultayın iptal edilip Kılıçdaroğlu'na görevin devredileceği iddiası yüksek sesle dile getirilirken Kılıçdaroğlu'nun davaya kadar konuşmama kararı aldığı ifade edildi. Mahkemenin C H P yönetimini yeniden Kılıçdaroğlu'na devretmesi halinde eski ana muhalefet liderinin buna hayır demeyeceği konuşuluyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğu devralması halinde olağan kurultaya kadar partinin başında olacağı belirtiliyor. otuz sekizinci olağan kurultayla ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında şüpheliler hakkında MASAK raporları, tapu belgeleri, işe giriş çıkış belgeleri talep edilmişti. İstanbul'daki döviz bürolarından kurultay delegelerine para transferi yapıldığı iddialarına ilişkin şirketlerin güvenlik kamera görüntüleri de dosyaya eklendi. otuz sekizinci olağan kurultaya ilişkin tüm görüntüler de dava dosyasına girdi. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere elli bir kişinin H T S kayıtları da dosyaya eklendi. kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi tüm bu belgeleri savcılıktan istedi. Gözler otuz Haziran'da mahkemenin vereceği karara çevrildi. FETÖ'nün güncel yapılanmasına operasyon düzenlendi. elli dört kişi yakalandı. Terörle mücadele ekipleri İstanbul merkezli altı ilde FETÖ-P D Y'ye yönelik harekete geçti. Maltepe, Kartal, Pendik ve Tuzla'da adli işlem görmüş kişilerin çocuklarının örgüte ait öğrenci evlerine yerleştirildiği belirlendi. Ayrıca FETÖ'den hapis cezası bulunan kişilerin saklanmaları için gaybubet evlerine yönlendirildikleri tespit edildi. altı ilde altmış yedi adrese eş zamanlı operasyonlar yapıldı. Haklarında yakalama kararı olan elli sekiz şüpheliden elli dördü gözaltına alındı. A B D'nin ateşkes baskısı soykırımcı İsrail'e geri adım attırdı. Gazze'nin işgali ve kalıcı İsrail kontrolünün sağlanması konusundaki ısrarını sürdüren Netanyahu, A B D'nin sunduğu ateşkes teklifini kabul etti. İsrail basınına yansıyan detaylara göre Netanyahu esir yakınlarıyla Tel Aviv'de bir araya geldi. Netanyahu burada A B D'nin Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff'un sunduğu geçici ateşkes teklifini kabul edeceğini rehine ailelerine söyledi. Tel Aviv'den henüz resmi açıklama gelmezken Beyaz Saray'da o iddiaları doğruladı. İsrail ateşkes teklifini onayladı diyen Beyaz Saray sözcüsü görüşmelerin hala sürdüğünü de sözlerine ekledi. Hamas'ın da genel çerçeve itibarıyla kabul ettiğini duyurduğu taslak dört önemli maddeden oluşuyor. Kalıcı ateşkesin tesisi ve İsrail'in Gazze'den tamamen çekilmesini kapsayan anlaşmada bölgeye kesintisiz insani yardım sağlanması da yer alıyor. Hamas'ın elindeki on İsrailli esir ve birkaç cesede karşılık uzlaşılacak sayıda Filistinli mahkumun serbest bırakılması da anlaşmanın kilit maddeleri arasında.
A B D Başkanı Donald Trump, uluslararası öğrencilere adeta savaş açtı. Hedefine özellikle Çinli öğrencileri koydu. Başta Harvard Üniversitesi olmak üzere ülke genelinde üniversitelere karşı baskı uygulayan A B D Başkanı Donald Trump, bu kez uluslararası yabancı öğrenci kadrolarını hedef aldı. Harvard'a yabancı öğrenci sınırı talep etti. Geçtiğimiz günlerde öğrenci vize randevularını durdurma talimatı veren Dışişleri Bakanı Marco Rubio'dan da kritik bir açıklama geldi. Çinli öğrencilerin vizelerinin agresif yani kararlı bir şekilde iptal edileceğini belirtti. Özellikle Çin Komünist Partisi ile bağlantılı ve kritik alanlarda eğitim görenlerin ülkesine döneceğini söyledi. Çin'den tepki gecikmedi. Dışişleri Bakanlığı A B D'nin ideoloji ve milli güvenliği bahane olarak kullandığını söyledi. Çin, uluslararası öğrencilerin haklarına saygı gösterilmesi çağrısı yaptı. A B D'de iki yüz ondan fazla ülkeden bir milyonun üzerinde yabancı öğrenci bulunuyor. Bunların iki yüz seksen bini ise Çin vatandaşı. Bulgaristan, Euro'yu resmi para birimi olarak kullanmaya hazırlanıyor. Balkan ülkesi geçiş dönemindeki şartları tamamladı. Euro bölgesinde ben de varım dedi. Avrupa Birliği Konseyi'nin on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihli kararıyla Bulgaristan, bir Ocak iki bin yirmi beşte fiilen Schengen bölgesine katılmıştı. Avrupa Merkez Bankası ve Avrupa Komisyonu bu konuda son söz sahibi olacak. Bu iki kurumdan beklenen onay sonrası katılım şartları tamamlanmış olacak. Euro bölgesine katılımda en önemli şartlardan biri yıllık ortalama enflasyon oranının yüzde iki virgül yedi düzeyinde sabit olması. Bulgaristan Merkez Bankası Başkanı Dimitar Radev, Euro'ya geçmek için tam olarak hazır olduğumuzu belirtebilirim dedi. Fakat kendi değerlendirmemiz tabii ki yeterli olamaz ifadesini kullandı. Bulgaristan bir sonraki adım olarak bir Ocak iki bin yirmi altıda Euro'yu resmi para birimi olarak kullanmaya başlamak istiyor. Bulgar hükümeti yirmi beş Ocak iki bin yirmi beşte Avrupa Merkez Bankası'na sunduğu uyum raporunun Haziran'da onaylanmasını bekliyor. bin dokuz yüz doksanlardan beri bir euro bir virgül doksan beş leva sabit kuru üzerinden işlem görüyor. Euro'ya geçişte de bu kur aynen kullanılacak ve iki aylık uyum sürecinde hem leva hem euro birlikte kullanımda olacak. Bulgaristan'ın Euro'ya geçişi seyahat edenler için de avantaj sağlayacak. Özellikle yaz döneminde karayoluyla Türkiye'ye gelecek gurbetçiler için döviz taşıma yükü kalkmış olacak. Ek kur maliyeti olmayacak, restoran ve online ödemelerde sabit kur uygulanacak. Döviz bürolarının yüksek işlem ücretleri Euro'ya geçişle birlikte tarihe karışacak. Bulgaristan'ın Euro'yu yasal para birimi yapmasıyla birlikte Euro kullanan ülkelerin sayısı yirmi bire yükselecek. Beklenen oldu. Anlaşmazlık gün yüzüne çıktı. Elon Musk görevinden ayrıldığını sahibi olduğu sosyal medya platformu X üzerinden yaptı. Beyaz Saray çarşamba akşamı Musk'ın özel hükümet çalışanı statüsünü sonlandırdı. Musk, DOGE'daki görevinin geçici olduğunu ve istifasının sürpriz olmadığını belirtti. Amerikan Anayasası'na göre özel hükümet çalışanlarının yüz otuz günlük görev süresi bulunuyor. Musk da bu sürenin sonuna gelmişti. Ancak Musk ayrılık öncesinde Başkan Trump'la görüşmedi.
Her ne kadar sorun yok dense de özellikle son günlerde Trump'la Musk'ın birçok konuda görüş ayrılığı yaşadığı da biliniyordu. Musk'ın istifa kararı Trump'ın bütçe planlarını eleştirmesinden yalnızca bir gün sonra geldi. Trump yönetiminin son bütçe tasarısına yönelik tepkisi de istifa kararında etkili oldu. Elon Musk, One Beautiful Bill yani Güzel Yasa Tasarısı adlı yasanın DOGE'un tasarruf çabalarını sekteye uğrattığını dile getirmişti. Trump ve Musk ek vergiler, Çin'le ilişkiler ve işten çıkarmalar gibi konularda tam anlamıyla uzlaşma sağlayamamıştı. Musk'ın siyaset sahnesindeki rolü ticari hayatına da darbe indirdi. Tesla'nın satışları bu yılın ilk üç ayında yüzde on üç düşerek şirket tarihindeki en büyük teslimat kaybını yaşadı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Süper Lig iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu şampiyonu Galatasaray Futbol Kulübü'nü kabul etti. Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleşen görüşmeye Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Teknik Direktör Okan Buruk ve takım kadrosu yer aldı. Sıcak anların yaşandığı toplantıda Başkan Erdoğan, sarı kırmızılı oyuncuları tek tek tebrik etti. Takım kaptanı Fernando Muslera, Victor Osimhen ve Barış Alper Yılmaz Başkan Erdoğan'a formalarını hediye etti.
Ali Serter'le bugünün gündemi.